Herkese hayırlı sabahlar. yirmi Ağustos Çarşamba günü dedik bu sabah bir canlı yayın yapalım şöyle. Ee, birazcık dünya tarafı biraz karışık. Özellikle e, zaten kripto paralarda bir satış dalgası başlamıştı Bitcoin'de, Ethereum'da. Amerika borsaları tarafı tatsızdı. S and P, Nasdaq. E, altın ve gümüşe baktığınız zaman da gümüş tarafında da satışın biraz hızlandığını, altın tarafı zaten e, zayıftı ama gümüş tarafında biraz daha sert bir satış geldiğini görüyoruz. Dolar endekslerinde bir toparlanma görüyoruz. Dolayısıyla dünyada biraz işler karışık. Size pek anlatıldığı gibi değil. Türkiye borsası tarafı dün e, baktığınız zaman dünya piyasalarına göre e, fena kapanmadı. E, dolayısıyla Türkiye tarafı e, fena değil. Ama hani bugün iş nereye evrilir, ne olur e, çok fazla bilemiyorum. Dolayısıyla özellikle Türkiye borsası bugün iyi olur mu, olmaz mı? Şimdi bakacağız. Önce altın ve gümüşle başlayalım. Dün özellikle gümüşte şöyle bir düşüş kanal trendi çıktığından bahsetmiştik yeni. Yani otuz dokuz buçuk dolar, arkadan otuz sekiz seksen. Salı günü ortalamaların altına doğru bir kapanış. Bugün de satış baskısı devam ediyor. Biraz keyifsiz. Altın tarafı iki gündür zayıftı, toparlanmaya çalışıyor bugün ama o da ortalamaların gördüğünüz gibi altında. Dolayısıyla gümüşte biraz satışlar sert geldi iki gün. Ee, bakalım gümüş de buralardan hani altın toparlanmaya başlarsa hani gümüşte bir tepki verebilirim ama e, mesela gümüş otuz yedi yetmiş sekiz yirmi günlük ortalamasının altında trade ediyor şu anda. Altın da öyle. Dolayısıyla iki enstrüman da ortalamalarının altında trade ediyor. Amerika borsalarına baktığınız zaman hem S and P tarafı hem Nasdaq tarafı e, iki gündür sert satış yiyor. Yani şu özellikle e, S and P altı bin dört yüz elli yedi üzerinde momentumun artmaması ve burada tekrar aşağı doğru bir kırılım bir boğa tuzağı ve çift tepe olasılığını gündeme getirdi. Ve satış baskısı iki gündür sertleşti. yirmi günlük ortalamanın da biraz altına doğru geliyoruz. Aynı şekilde e, Nasdaq tarafı da sıkıntılı. Bakın o da yirmi üç bin yedi yüz seksen üzerinde kalamadı. O da iki gündür sert bir satış yeri. Dolayısıyla A B D endekslerinde arkadaşlar biraz sıkıntı var. Dün bize baktığınız zaman arkadaşlar dünya piyasalarına göre pozitif ayrıştığımızı gördük. Yani kısa vadede on bin yedi yüz yetmişten aldığımız tepkiyle beraber yirmi günlük ortalamanın üzerinde kapanmayı başardık. Ama tabii ki bugün Amerika borsalarındaki satış baskısının devam ediyor olması bizi nasıl etkiler biraz görmek lazım. Bankacılık endeksi on altı bin yirmi günlük ortalamasının altında trade ediyor. Ee, orada önemli aşağıda on beş bin beş yüz Ee, çok önemli bir destek seviyesi. on beş bin beş yüzün kırılmaması lazım. Ee, on altı binin de yirmi günlük ortalamanın da altında trade ediyoruz. Şimdi bugün arkadaşlar, bugün kritik bir gün. Bugün biraz dikkatli olun. Çünkü şimdi yurt dışında biraz trendler aşağı doğru dönüyor. Evet, biz dün gene olumlu kapattık ama genelde bu olumluluk biraz kağıt bazı gidiyor. Ee, yani genele yayılan bir hareketlilik yok. Hep kağıt bazı hareket ediyoruz. Ee, dolayısıyla bugün biraz dikkatli olmak lazım. Bugün biraz çarşamba da e, şu yurt dışındaki satışı bir görelim. E, dün yurt dışına göre sağlam durduk. Bunu not edelim, eyvallah. Ama e, yurt dışındaki satış baskısı devam ederse bu seviyelerde biraz temkinli olmak lazım. Şimdi dün en çok iyi olan tahtalar neydi? Ford Otosan'dı. Dün de zaten e, önerdiğimiz hisselerden, baba hisselerden biriydi. Dün iyi bir kapanış aldı. Endekse göre bayağı bir diriydi. E, yüz on elli yedi önemli direncine geldi ama günü max'ta ve iyi kapattı. yüz yedi altmış üzerinde kaldığı sürece Ford tarafında yüz on beşe kadar eğer piyasa izin verirse, piyasa yatay kalırsa Ford'daki hareket devam edebilir. Dün iyi olan hisselerden biri Türk Hava Yolları'ydı. Türk Hava Yolları'nda özellikle geçen canlı yayınlarda şuranın kırılmasıyla başlayan momentum gerçekten çok iyi gidiyor. All time high üç yüz otuz beş yirmi altıların da üzerini gördü. Ortalamalardan ama çok uzaklaştı. Trendinde bir problem yok ama sadece e, yeni alım yaparken biraz daha kontrollü ve dikkatli ama çok iyi bir trend yaptı. Endekse göre de bayağı bir pozitif ayrıştı bu dönem. Dün konuştuğumuz hisselerden AnadoluEfes. E, dün piyasaya göre bayağı bir diri durdu. Şurada bir filama bölgesi var. E, şu çıkışın filamasını yapıyor gibi. doksan yedi altmış beşi sıyırabilirse, e, pardon on yedi altmış beşi sıyırabilirse, e, ve piyasada ters bir şey olmazsa şu filamayı almaya doğru gidebilir. Ama dediğim gibi on yedi altmış beşin üzerinde kalıcılık çok önemli olacak. Son dört beş gündür bayağı bir volatil ama dün seansın sonu gene toparlandı. on yedi altmış beşi bakalım kırıp hareket devam edebilecek mi? Bu arada Piapiri'nin YouTube kanalını mutlaka takip edin ve bu arada Piapiri'nin aplikasyonunu mutlaka indirip, e, ücretli değil, indirip oradaki TEFAS fonları, yatırım fonları, e, hisse senedi V I O P işlemlerinizi çok ucuz komisyonlarla yapabilirsiniz. Amerika borsalarına yatırım yapabilirsiniz. Dolayısıyla Piapiri'nin aplikasyonunu mutlaka indirin. Bu ay ona özel de bir, e, seminer vereceğim Piapiri'ye özel aplikasyonu indirenlere. O yüzden aplikasyonu mutlaka Piapiri'nin arkadaşlar indirin.
Piapiri, piyasanın piri.